Aklındaki kişi sana bir mesaj atsaydı, bu mesajın içinde neler yazardı? Hazırsan enerjilerini gönder. Ben de bu sırada kartlarımı karıştırırken sana en doğru şekilde rehber olmaya niyetimi alıyorum. Alma verme dengesini sağlamak adına lütfen takipçi olmayı ve etkileşimde bulunmayı ihmal etmeyin. Hazırsanız başlıyorum. Duygusal olarak yoğun bir dönemden geçiyorum. Duygularımı yendiğim anda sana geleceğim. Her şeyde çok fazla istisna ve özen gösteriyorsun. Bu yüzden bazı dengeler aramızda bozuluyor. Buna dikkat et ve lütfen aramızdaki dengeyi koru. Sana karşı duygularım var. Bunları sana pat diye gösteremem. Zamanla yavaş yavaş geleceğim. Geçmişte aldığın yaraları şu anki hayatına, ilişkine yansıtma. Yoksa yine üzülürsün. Artık geçmişi geride bırak. Hiç beklemediğin bir yıkım yaşattım sana. Çok üzgünüm. Aramızda bazı engeller olabilir. Her şeyi aşıp sana geleceğim. Her anlamda güçlü bir karaktersin. Düştüğünde kalkan, zor durumda pes etmeyen, aşkta mutlu eden ve vazgeçmeyen birisin. Ben de senden vazgeçmeyeceğim. Aldık, kabul ettik. Onaylamak için lütfen yorumlara evet yazmayı ihmal etmeyin. Hoşça kalın.